Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2 Multiplayer ProMods'tayız. Arkadaşlar bugün MAN sürüyoruz. Neymiş bunun markası? TGX 18400. Arkamızda sal dorse var. Şöyle bir yükümüz var. Gördüğünüz üzere şöyle de göstereyim. Bu yükü madene getireceğiz. Videoda bir şey fark etmişsinizdir. Bu seferki videoyu kamerasız çekeceğim. Bugün MAN'ı sürmek istedim nedense. MAN bu dorsaya daha çok yakışıyor, hatta daha gerçekçi. Yavaştan geçelim için arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Bismillah deyip marşımıza basalım. Bire de takalım. İmdat salalım abi. Yavaş yavaş çıkalım. Arkadaşlar çok like gelmiyor nedense. Nedenini bilmiyorum. İnşallah like atarsınız. Like atarsanız daha çok gelir videolarımız. Çünkü like atmadığınız için yani genellikle çok video çekmiyorum. Mesela 6 kişi izliyor arkadaşlar. 2 beğeni var. Hani izleyici sayısıyla beğeni sayısı aynı olsa çok güzel olur. O yüzden birazcık daha şey yapsanız sevinirim. Çünkü emek var bu videolarda sonuçta. Şöyle de dönelim. Bu yükü madene geçeceğiz. Arkamızda 20 tona yakın bir yük var. Getirdikten sonra boşaltıp madenden geri çıkacağız. Bu dorseyi orada bırakabiliriz. Hafriyat falan alabiliriz arkadaşlar. Bakalım. O yüzden bu videoya güzel böyle bomba bir like gelirse sevinirim. Kameralı videolar mı olsun, kamerasız videolar mı olsun? Bunu da yoruma yazarsanız sevinirim. Yani bakalım. Kamerasız severseniz kamerasız yaparız. Adam sen oraya nasıl vurdun? Oo, gelme la. Ben seni geçebilir miyim? Sen tehlikeliye benziyorsun. Yok geçemem. Şöyle gireyim ben. Biraz daha yardır hadi hadi. Bu sefer kestirmeden gireceğim arkadaşlar. Gene her zamanki gibi. Bakalım kestirmede inşallah altı takılmaz bu aracın. Bu araç çok yüksek bir beygir değil yani. MAN sonuçta. MAN ne kadar yüksek bir beygir olabilir ki? O yüzden yolda kalacağımızdan korkuyorum. Şu an yolda kimse yok. Dalıyorum. Çok rahat çıktı burayı. 20 ton yük olmasına rağmen.
Böyle yavaş yavaş gidelim. Parklarımızı da açalım. Bu arada videonun kalitesini galiba daha da yükselttim. Yani videoyu daha böyle canlı ve güzel izleyeceksiniz galiba, 1080 falan. Bakalım. Ona göre bir ayar yapmaya çalışıyorum, böyle bulanık falan değil de daha canlı bir şekil video izleyin bile diye daha şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Canlı bir şekil. Önümüze kırma. Öyle bir yol daha durma şekli yok. Bu sefer isimleri de kapatacağım arkadaşlar. Yardıralım. Bugün. İsimler de kapalı. Bakalım ne olacak. Bundan sonra böyle arkadaşlar, yani kamerasız da çekebilirim videoları. Veyahut da kameralı çekip direksiyonu da çekebilirim. Öyle bir şey olabilir. Bakalım. Oda vlogunu abim evlendikten sonra çekeceğim arkadaşlar. Çünkü oda artık full bana kalacak ve odayı kendi zevkime göre düzenleyeceğim için yani abimin evlenmesini bekliyorum. Tünelde biri yok. Girelim hemencecik. Şuradan da geçelim. Bakalım, mesajda yazan yok. Arkadaki anlasın yavaşlayacağımızı. Şöyle son sinyal de verelim. Bugün maden o kadar kalabalık değil arkadaşlar. Yani. O yüzden çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Serverda 300-400 kişi falan var. Genellikle akşamdan kalabalık oluyor. Bakalım. Adam üstümüze geliyor. Yavaş yavaş.
加速加速，come on come on！
Aha, önde bir trafik var. Bakalım. Bu arkadaşı biz geçelim mi? Yol vereceğim mi bana? Yol vereceğim mi? Vermeyecek gibi bu arkadaş. Şöyle girelim biz gene tekrar yerimize. Yapıştıralım biraz.
Adam sen oraya nasıl takılabilirsin ya? Şu öndeki arkadaşlar aynen full Çinli. Yavaş. Şöyle dorsemizi takmadan da geçelim onda. Bak bak, dorseyi vurma bile vurmadım. Sürtme bile sürtmedim arkadaşlar. Bundan sonra böyle gerçekçi oynayacağım yani dediğim gibi. Elimden geldiği kadar gerçekçi ve videoları güzel yapmaya çalışacağım. Gel kardeşim. Gel gel gel. Volvocu bir tık beklesen kardeşim. Bir senden geçsin bir benden. Zaten tekmişsin burada. Bundan sonra kanala full ETS2 videoları gelecek arkadaşlar. Başka bir oyun videosu falan gelmeyecek. Başka bir oyun videosu için Muhammed'in kanalına abone olabilirsiniz. Muhammed Keleş 61 yazarsanız onun da kanalı var. Onu takip edin. Bundan sonra o da sık sık video atmaya başlayacak artık. Bakalım.
No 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 no！
No değil kardeşim, bak şu telsiz kapatma muhabbeti de var arkadaşlar. Telsizleri kapatamıyoruz. Onu çözmeye çalışacağım inşallah. Çünkü küfür edebilirler.
别过来呀，138！
Bu yüzden şey yapamam hiç.
往后倒，往后倒，
Şu köprüde tıkanma var galiba.
或者你往前开，往前开。
En sonunda döndü adam. Gidiyor. Bu adam da geldi yanımıza. Bekle kardeş, sen de geçerdin de. Şu dörtlerimizi bir kapatalım. İmdat da çekelim.
Evet, karşıya yol verdik. Karşıyı da saldık. Geçelim bakalım. Yavaş yavaş hop. Vurmadık, güzel. Şurayı da dönelim. Gördüğünüz gibi elimden geldiğince gerçekçi sürmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve gerçekçi tırlar yapmaya da çalışacağım. Yani ne süratli süreceğim ne de yavaş süreceğim. Normal standart olacak. En fazla olacağı 50-60'tır hız. Şu an mesela 50-45 falan. Bu gene konuşacak.
编号4 加速呀。
Şuradan da dönelim. 3'le bu araç dönmez burayı. 2 ile yapıştıralım. Üstte biri durmuş. O adam mı durdu acaba? Bekleyen mi var diyeceğim de o gidiyor şu anda. Tamam. Buradan da dönelim. Adam bir yırmağa uğradı geldi. Allah kardeşim ben seni sollarım. Sana da hiçbir rahatsızlık vermem. Ben girerim de şöyle önüne. Orada ben dursaydım çünkü arkadaşlar bu araç daha kalkmazdı. Çünkü aracın beygiri zaten düşük. Bir de adamı orada durup da arabayı birle zorlayacağım ama oradan adama hiçbir zahmet çektirmeden solladık adamı da. Bak adam bizi sollayacak. O yüzden arkadan süratli geliyor. Bakalım. Kardeşim bu yolda sollanılmaz. Ama yani arkadaşlar ben orada solladım. Ama nasıl solladım yani, bak sollamam normalde. Gelecek şimdi yanımdan geçecek. Beni zor duruma sokacak. Büyük ihtimal. Eğer tabii ki de öyle bir şey yaparsa. Çok rahat bir şekilde madene geldik bu arada. 10 küsür dakika oldu galiba. Bak buradan da selam olsun. Şöyle de inelim. Yavaş yavaş.
Hele, tak mám zakázky buď do Murmansk,
Bu adamlar bir şey söylüyor arkadaşlar. Ben anlamıyorum ama en kısa sürede bir dahaki videoda büyük ihtimal sesi düzeltmiş olurum diye düşünüyorum.
Telsiz muhabbetini. Eğer olmuyorsa da yapacak bir şey yok. Kaylan o yana. Bak adamı sollayacak. Ama biz izin vermedik. O az sonra sollar ama diye düşünüyorum. Çünkü adam biraz yavaş gidiyordu. Allah virajlara var ya, tam şeyinde dönüyorum bundan sonra arkadaşlar. Tam gerçekçi. Aha dur. Haritaya bakıyordum. Adam geldi karşıdan. Bugün de isimler kapalı geldik. Güzeldi arkadaşlar. Hayır konuşma.
Já beru do Muonio.
走啊走啊，275。
Muonio beru já.
Bu Çinliler zaten arkadaşlar virüsü istilasını şey yaptılar bize.
Že?
Že beru zakázku do
Lan susun susun. Şş, hop.
2 7 5。
Muonio. M, ty vole. Muonio.
Susmuyorlar.
Jo, tak to mám.
Hay telsizinin anasını avradını var ya, kapan lan telsiz, kapan.
Taky to tam bereš, jo?
Já to vezmu.
Kapanma da kapanmıyor arkadaşlar. Vallahi.
Ty vole, kudma se tam jede.
Şöyle de dönelim. Bugün Çinlilerden kafayı yedik. Şu Renault galiba orada kaldı. O Renault ile zaten oraya çıkamazsın ki kankam.
Kámo, bože. Zase někdo udělal ten návěs, tam mě fucka.
Bu adama ne olmuş lan? Kardeş sana ne oldu?
Co si mi s tím návěsem udělal, ty vole?
Adam çarpılmış.
Jo, mě taky.
Ya abicim sıfır dönüyoruz valla.
To, tak
Kámo, ne, ty máš štěstí, já mám víc nahoře, ty máš takový štěstí, ty vole.
není návěsu 30%.
Şuraya kafayı gömerim arkadaşlar.
Ale ne, to nevím jak ty, ale já budu ty vole až nahoru.
Kimseye de hesap vermem. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
A já ho mám jako předrážku.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Jo, kámo.